Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Sen de kartlara odaklan ve kalbinden geçenleri düşün bakalım sevgili terazi burcu. Şimdi burada bir konuda diyorsun ki akıl var, mantık var. Bu böyle olmalı. Ya böyle olmalı dediğin net bir şekilde bir konu olduğunu söylüyor. Para şövalyesi kartı da bunun üzerine düşünüyorsun. Uzunca bir süredir düşünüp bir şeyi çözümlemeye çalıştığını söylüyor. Bu işle ilgili, para konularıyla ilgili bir şey olmalı ve bak çok net verdi şimdi sevgili terazi burcu. Şimdi burada diyor ki senin hayatında bir dönüm noktası var ve burada bağlantıları çözmeye çalışıyorsun. Çok kısa bir zaman kalmış. Bu dönüm noktası gerçekleşmek üzere. Hani böyle ipuçlarını takip ederek sanki bir sonuca ulaşmaya çalışıyorsun gibi ya da böyle adımları izleyerek bir işte başarılı olmaya çalışıyorsun gibi. Ama şöyle bir şey vardır ya, hani işte onu yaptım, bu da tamam, bu da tamam. Olmaması için hiçbir sebep yok dersin. Tam olarak böyle bir sürecin içerisinde gözüküyorsun ve büyücü kartı burada kendini ortaya koyacağını, yeteneklerini ortaya koyacağını ve net bir şekilde kendini göstereceğini, o işte başarılı olacağını söylüyor sevgili terazi. Ve bunun için hiç zamanın yok. Çok kısa bir süre içerisinde, belki de hatta bu hafta bile olabilir. Böyle ipuçlarını topladığın o işi gerçekleştiriyorsun ve başarıya ulaşıyorsun. Zaten olmaması gibi de bir şansı yok. O kadar ince detaylı hesaplamışsın ki bazı şeyleri. Böyle bir şey gösteriyor. Çok güzel verdi ilk kartımız. Bakalım. Aşıklar kartı, kılıçası. Burada bir iletişim var. Hoşlandığım birisiyle. Fakat bu hoşlandığın kişi çok gelgitli. Bir geliyor bir gidiyor. Biraz ne yaptığı belli olmayan bir kişi. Onunla iletişim süreci içerisine gireceğini gösteriyor. Para kraliçesi, para onlusu ve değnek üçlüsü. Onunla ilgili de bazı planlarım var geleceğe dair. Hani sanki hayatına birisi girmiş ve sen onunla evet bu kişiyle ben gelecek düşünebilirim, ileriyi planlayabilirim diye bakıyorsun. O da aynı şekilde senin için böyle bakıyor. Hani ben bu kişiyle evet gelecek de kurabiliriz beraber. Hatta belki eğer istiyorsanız evliliğe kadar da gidebilir bu ilişki gözüküyor. Ve para onlusu enerjileriniz birbirinize çok tutuyor.
Birbirinize karşı yakınlığınız çok fazla, duygularınız çok fazla ve bunun sağlam bir zemine oturduğunu söylüyor. Hani boş değil, boş bir konuşma değil. Gayet güzel. Belki yeni tanıştınız ama gelecek vadeden bir ilişki olduğunu söylüyor. Gayet güzel çıktı sevgili teraziler. Kılıç Şövalyesi, Para Kralı, İmparatoriçe ve Kılıç Dokuzlusu. Şimdi burada ise içinde böyle sessiz çığlıklar kopuyor resmen. Bu çığlıkların muhatabı olan kişi ise burada görünüyor. Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu ya da yükseleni olabilir. Bu kişi sanki olaylara o kadar kayıtsız ki hani bir şekilde karşına çıkmasını bekliyorsun. Bir şekilde onunla yüzleşmeyi veya karşılaşmayı bekliyorsun gibi görünüyor. Bir ortamda bu kişiyle karşı karşıya gelebilirsin ve onunla konuşacağını söylüyor. O içinden geçen o sessiz çığlıkları onunla paylaşacağını söylüyor ama sonrasında sanki aranız düzeliyor bu kişiyle. Hani bir içimi döksem, bir söylesem dediğim bir şey var. Sanki onları söyledikten sonra bazı taşlar yerine oturuyor, aranızda düzeliyor gibi görünüyor. Ama şu anda bak, şu anda böyle bu durumda. Ne söylesem boş, her şey benim kalbimde, her şey iç dünyamda. Ona söylemiyorum, kendi içimde yaşıyorum dediğin bir durum. Böyle bir şey ama burada bir yüz yüze görüşmeye işaret ediyor. Peki devam edelim bakalım. Burada da olayları çok fazla akışa bıraktığını söylüyor. Bir konuda hani gerçekten böyle nereye varacaksa varsın. Ben olayları akışa bırakıyorum. Nereye gidecekse gitsin. Hani ben ne istediğimi biliyorum. O olursa olur, olmazsa da canım sağ olsun dediğini ve bir şeylerden vazgeçmeyi göze aldığını, belki de bir bitişi göze aldığını söylüyor. Bu bir ilişkideki bir bitiş olabilir. Hani bitecekse bitsin ya, daha uğraşamam. Yani benden bu kadar deyip böyle yıkılan kule tamamıyla bir şeyi aklında ve kalbinde bitiriyor da olabilirsin sevgili terazi. Çünkü seni yormuş, çok fazla yormuş ve akışına bırakmışsın. Belki de uzun süredir uğraştığın bir şeyle artık uğraşmıyorsun ya da aklın çok fazla artık o konularda değil diyebilirim. Peki devam edelim. Kılıç altısı, kılıç dörtlüsü. Evet, yine bu sessiz çığlıkların muhatabı olan kişiyi görüyorum burada. Bu kişi bir şekilde sana temas etmeye çalışıyor. Sana kendini göstermeye çalışıyor. Böyle bir şey. Yani sanki git diyorsun, gitmiyor, gel diyorsun, gelmiyor. Sağdan soldan çıkan bir kişi gibi görünüyor. Fakat kupa onlusu, para yedilisi. Yani bu kişi de seni seviyor. Biraz ondan kaynaklı gibi. Hani kolay kolay vazgeçmesi çok da mümkün gözükmüyor.
Ve kılıç dörtlüsü de sanki ilişkiniz donmuş gibi bir süredir böyle olduğu yerde kalmış gibi görünüyor. Belki senin bu hani artık ya yeter ya bıktım senden dediğin kişi mi? Seni yoran kişi mi bilmiyorum ama uzunca bir süredir seninle temas etmeye çalışan bir kişi bu. Ama belki senin istediğin adımı atmadığı için sana temas edemiyor ya da senden bir karşılık alamıyor olabilir sevgili terazi burcu. Peki devam edelim. Burada çok güzel bir süreç var. İnsanlarla birlikte elde edeceğin bir başarıyı işaret ediyor. Bir ekip işinden bahsediyor. Zaten terazi sen bir ekip insanısın. Bir ekip içerisinde gerçekten çok güzel organize olabilen bir burçsun. Belki hani işinle ilgili gerçekten içinde bulunduğun ekiple birlikte çok güzel bir başarı kazanacak olabilirsin. Ama sonra bu ekipte insanlar birbirine girebilir. Ve sen de bir muhatap olmak zorunda kalabilirsin. Buna dikkat et. Hani herkesin ayağı birbirine dolaşıyor, kuyruğu mu dolaşıyordu, öyle bir söz vardı. Buna karşı dikkatli olman konusunda seni uyarıyor. Bu hafta aldığım genel enerji sevgili terazi bir başarı enerjisi, güzel bir başarı. Bir de sanki o içinde kopan sessiz çığlıkların muhatabıyla karşılaşma gibi bir mesaj aldım. Şimdi en çok merak ettiğin soruyla ilgili şöyle bir aklından geçir bakalım. Neler söyleyecek kartlar. Bu arada biliyorsunuz ki kendinize özel bir videoda artık kanalımızda yayınlatabiliyorsunuz. Sadece hani üyelerin görebileceği şekilde, hani Melysid ben sorsam da sen de bana özel bir video çeksen diyen arkadaşlarım, bu artık mümkün. Hem sorularınızı yazabiliyorsunuz, ben de size özel bir tarot videosu çekebiliyorum. Aşağıda katıl linkinde özel video seçeneğinden kanalımıza katıldığınızda bu mümkün sevgili arkadaşlar. Linki aşağıya yorumlara bırakıyorum. Şimdi aklınızdan geçen soruya odaklanın bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Kupa Kralı, Kupa Beşlisi ve Kılıç Kraliçesi. Şimdi burada duygusal bir konuşma var. Burada sana karşı duyguları olan, hisleri olan bir kişiden bahsediyor ve bir konuşma yaşanacağından bahsediyor. Aranızda belki de bu demin gördüğüm kişi olabilir. Kapanmamış bir defter, o sessiz çığlıklarının muhatabı gibi görünüyor. İnşallah da hayırlı ve güzel olanlar çıksın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Yorumlardan katıl butonuna incelemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.